Merhaba arkadaşlar. Ee, kendim yaptığım böyle bir tane, şöyle göstereyim. Böyle bir tane araba var. Lego'dan yaptım. Gidiyor. Çek bırak şöyle. Çekip bırakınca kendinden gidiyor. Şimdi bunu e, kapıya, duvara falan çarptıracağım. Bakalım parçalanacak mı? Hazırsanız başlayalım. Önceliğim kapı. Bırakıyorum. Biraz yavaş gitti. Bakalım parçalanmış mı? Parçalanmamış ama bunun da parçalanacağını pek sanmıyordum. Şimdi tekrar kapıya çarptıracağım ama bu sefer daha sert. Şimdi bayağı bir çektim. Bakalım çarp parçalanacak mı? Yine bu sefer çok sert çarptı ama yine bir şey yok. Bir de şuradaki duvara deneyelim bakalım. Gördünüz mü bilmiyorum ama duvarı şöyle fırladı ama yine bir şey olmadı. Bu sefer en sert haliyle kapıya. Galiba ben yanlışlıkla çekerken kıracağım. Neyse. Fırlatıyorum. Yine bir şey olmadı. Herhalde ki herhalde önündeki şu koruma şeyi sayesinde. Bu da bir Lego parçası ama kırılmıyor. Çok sağlam. Bu tür videoların daha fazla gelmek gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.